Bugün her denetçinin, özellikle de kariyerinin başındakilerin mutlaka bilmesi gereken çok kritik bir konuya dalıyoruz. Bağımsız Denetim Standardı iki yüz altmış. Yani üst yönetimle nasıl konuşmamız gerektiğini belirleyen o meşhur standart. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce şu temel fikri aklımıza kazıyalım. Etkili iletişim, denetimde öyle yapılacaklar listesinde bir tik atmak gibi bir şey değil. Hayır hayır. O, kaliteli ve güvenilir bir denetimin tam kalbi, temel taşıdır. Her şey bunun üzerine kuruluyor aslında. Evet, ilk bölüm ve belki de en temel soruyla başlıyoruz. Yahu bu iletişim neden bu kadar önemli? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Gelin cevabını bulalım. Standarda göre bu iletişimin tam dört tane ana amacı var. Birincisi tabii ki yapıcı, sağlam bir ilişki kurmak. İkincisi, denetim için kritik olan bilgileri doğrudan kaynağından almak. Üçüncüsü, üst yönetimin kendi denetim ve gözetim görevlerini yerine getirmesine yardımcı olmak ve belki de en önemlisi dördüncüsü, önemli yanlışlık riskini azaltmak. Yani bu konuşmalar sadece birer sohbet değil, denetimin kalitesini doğrudan etkileyen bir kalkan görevi görüyor. Tamam, neden önemli olduğunu anladık. Peki şimdi sırada ne var? Kim? Yani tam olarak kiminle konuşacağız? Çünkü doğru kişiyi bulamazsanız en iyi niyetli iletişim bile boşa gidebilir. İşte burada standart çok net bir ayrım yapıyor. Bir tarafta işin mutfağında olan günlük operasyonları yürüten yönetim var. Diğer tarafta ise geminin dümeninde oturan, stratejik kararları alan ve her şeyin doğru gidip gitmediğini denetleyen üst yönetimden sorumlu olanlar, yani mesela yönetim kurulu var. Bu iki grupla konuşacağınız şeyler ve beklentileriniz tamamen farklı olacak. Ve bakın bu çok önemli, standart diyor ki o şirketin yapısı içinde kimin üst yönetimden sorumlu olduğunu tespit etmek tamamen denetçinin sorumluluğundadır. Yani bana söylemediler demek yok, bu işi sizin çözmeniz gerekiyor. Peki doğru kişileri bulduk, şimdi masaya oturduk, ne konuşacağız? İşte standart bize dört maddelik asla atlanmaması gereken bir gündem sunuyor. Bu dört maddeyi üst yönetimle yapacağınız her toplantının dört temel direği gibi düşünün. Birincisi, denetçi olarak sizin sorumluluklarınız. İkincisi, sizin bağımsızlığınız. Üçüncüsü, denetimin planlanan kapsamı ve zamanlaması. Ve dördüncüsü, en can alıcı nokta, önemli denetim bulguları. Bunlardan biri eksik olursa o iletişim binası çöker. İlk iki maddeyle aslında oyunun kurallarını en baştan netleştiriyorsunuz. Bakın benim görevim görüş bildirmek, yönetimin sorumluluklarını üstlenmek değil diyorsunuz. Sonra da ve ben bu işi yaparken tamamen bağımsızım diye teyit ediyorsunuz. Hatta eğer denetlediğiniz şirket borsaya kote bir şirketse bu bağımsızlık teyidini yazılı olarak yapmak zorundasınız. Söz uçar yazı kalır misali. Sıradaki madde denetimin yol haritası.
Ama dikkat, burada denetimin tüm sırlarını, her adımı tek tek anlatmıyorsunuz. Daha çok genel bir çerçeve çiziyorsunuz. Yani şu önemli risklere odaklanacağız, iç kontrol sisteminize şu şekilde yaklaşmayı planlıyoruz gibi ana hatları paylaşıyorsunuz. Stratejiyi anlatıyorsunuz, taktikleri
Ve geldik en can alıcı, en önemli gündem maddesine. Dördüncü madde, önemli denetim bulguları. İşte tüm denetim sürecinin meyvelerini topladığınız yer burası. Muhasebe politikaları hakkındaki görüşleriniz, denetim sırasında karşılaştığınız ciddi zorluklar, raporunuzu etkileyebilecek her türlü konu, hepsi bu başlık altında konuşulacak. Mesela önemli zorluklar ne demek? Şöyle düşünün, ihtiyacınız olan bilgileri almak için haftalarca bekletiliyorsunuz veya denetimi bitirmeniz için size imkansız derecede kısa bir süre veriliyor. Ya da daha kötüsü, yönetim önünüze engeller koyarak denetimin kapsamını daraltmaya çalışıyor. İşte bütün bunlar hiç tereddüt etmeden üst yönetime raporlamanız gereken önemli zorluklardır.
Harika. Neden, kim ve ne sorularını cevapladık. Şimdi işin pratiğine inme zamanı. Bu iletişimi nasıl ve ne zaman kuracağız? Ve en önemlisi, ya işler yolunda gitmezse ne olacak?
Standart bize üç basit adım sunuyor. bir. Daha işin en başında iletişim sürecinin kurallarını belirleyin. Ne zaman, nasıl, ne konuşulacak herkes bilsin. iki. İletişim şeklini belirleyin. Genelde sözlü iletişim yeterli olur ama unutmayın, bazı kritik konularda, mesela demin bahsettiğimiz bağımsızlık veya çok önemli bulgular için yazılı iletişim şart. üç. Her şeyi ama her şeyi belgeleyin. Eğer sözlü görüştüyseniz kiminle ne zaman ne konuştuğunuzu not alın. Yazılı yaptıysanız zaten bir kopyasını dosyanıza koyun. Bu sizin sigortanız. Tüm bu süreç karşılıklı, sağlıklı bir diyalog kurmak için var. Ama ya o diyalog kurulamazsa, ya karşınızda bir duvar varsa, o zaman ne olur? İşte işin ciddileştiği yer burası. Çünkü yetersiz iletişim sizin risk değerlendirmenizi bozar, yeterli kanıt toplamanızı engeller. Sonuçları mı? Çok ağır. Raporunuza olumlu görüş dışında bir görüş yazmak zorunda kalabilirsiniz ki bu şirket için büyük bir sorundur. Hukuki danışmanlık almanız gerekebilir. Hatta durum çok ciddiyse denetimden tamamen çekilmek zorunda bile kalabilirsiniz. Yani riskler gerçekten çok büyük. Evet, geldik sona. Haydi şimdi öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve kendimizi küçük bir teste tabi tutalım. Bakalım B D S iki yüz altmış ne kadar aklımızda kalmış.
Aslında bütün standardın özeti bu görselde saklı. Kimin kim olduğunu bilin, ne konuşacağınızdan şaşmayın. Her şeyi kayıt altına alın, yani nerede olduğunu bilin, nasıl davranacağınızı duruma göre ayarlayın ve tabii ki ne zaman konuşacağınızı iyi planlayın. Hedef her zaman aynı: açık, zamanında ve yapıcı bir diyalog.
Şimdi sıra sizde. Kendinize dürüstçe sorun. Birisi size yönetim ile üst yönetimden sorumlu olanlar arasında ne fark var diye sorsa net bir cevap verebilir misiniz?
Peki ya o asla atlanmaması gereken dört zorunlu gündem maddesi? Hepsini bir çırpıda sayabilir misiniz? Unutmayın, o dört madde sizin yol haritanız.
Ve son kritik soru.
Hangi iki durumda sözlü iletişimin yetmediğini, standart gereği mutlaka yazılı kanıt bırakmanız gerektiğini hatırlıyor musunuz? Bu sizi ileride pek çok sorundan kurtarabilecek bir bilgi.
Eğer bu üç soruya da kendinizden emin bir şekilde evet diyebiliyorsanız harika. Bu sadece bir sınavı geçmeye değil, sahada gerçekten kaliteli ve fark yaratan bir denetim yapmaya hazır olduğunuzu gösterir. Unutmayın, B D S üç yüz altmışa hakim olmak, başarılı bir denetim kariyerinin temelini atmaktır. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.
Bu videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricamız abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.